Yörük Havaları. Programı hazırlayan ve sunan Emrah Öz.
Merhaba değerli dinleyenler. TRT İzmir Radyosu'ndan sunduğumuz Yörük Havaları programıyla sizlerleyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Emrah Öz. Sesimizin ulaştığı her yere kucak dolusu saygı, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yörüklerin yaşantısını ve türkülerini ele aldığımız programımızda siz değerli dinleyenlerimizle yaklaşık yarım saat süresince birlikte olacağız. Programımızda bu hafta Manisa yöresi Yörük türkülerinin en önemli kaynak kişilerinden Hasan Avcı'dan bahsedeceğiz. 1952 yılında Sipil Dağı'nın eteklerinde yer alan Sancaklı Bozköy'de dünyaya gelen Hasan Avcı, mahalli sanatçı olmasının yanında TRT repertuarında yer alan birçok Manisa yöresi türküsünün kaynağıdır. Ayrıca Sancaklı yörüklerinden olan sanatçımız Hasan Avcı ve müzik yolculuğu hakkındaki bilgileri dilerseniz Hasan Avcı'nın kendisinden dinleyelim.
Ben Sancaklı Bozköy'de 1952 yılının Mart'ında burada doğdum. İlkokulu burada bitirdim. Sonra köy hayatı, çiftçilikle uğraştık. Rahmetli babamıza yardımcı olduk. İşte okulu bitirdikten sonra da 16 yaşlarında bağlama çalmaya başladık. O yıllarda rahmetli İsmet Egeli, İzmir, evet, İzmir Radyosu Kabak Kemane sanatçısı, beraber birbirimize destek olarak çalışıyorduk.
TRT İzmir Radyosu Kabak Kemane sanatçısı.
Sonra o birkaç sene sonra İzmir'e gitti. Orada Yılmaz İpek hocalardan, rahmetliden, Talip Özkan hocadan, onlardan falan ders almış.
Talip Hoca.
Sonra tekrar köye geldi. Bizden çok ileriye gitmiş. O bize biraz Bildiklerini öğretmeye çalıştı.
Yani anladığım rahmetli İsmet Egeli İzmir'e gittikten sonra köye döndüğünde birikimli, donanımlı bir şekilde döndü ve onun bilgilerinden
Evet, evet. Faydalandık. Artık biz de türküleri onun verdiği soundla, derslerle çalıştık.
ondan önce sen bağlama çalmayı nasıl öğrendin?
Burada kendi kendime, çocukluğumuzda kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalıştık.
Çocukluğunda.
Akort yapmayı bile anca öğrendik. Ondan sonra bir şeyler çalıyoruz ama öyle şeyiyle değil. Söylüyor şunu. Ritmiyle değil. 3 dörtlükmüş, 4 dörtlükmüş, 2 dört, onlara baktığımız yok. Nerede başladık, nerede bitti? Kendi şeyimizdeydi.
Hasan Avcı'yı kendi sesinden tanıdıktan sonra programımızın ilk türküsüne geçiyoruz değerli dostlar. TRT Müzik Dairesi Başkanlığı'nın Hasan Avcı'dan derlediği türküyü kaynak kişimizden dinliyoruz. Ayşe'nin evinde oyalı da sandık. Sandığın içinde kırmızı fındık. Ayşe de bize geliyor sandık. Yanarım yanarım boylarına. Canım kurban olsun yollarına.
Ayşe'nin evinde oyalı da sandık, Ayşe'nin evinde oyalı da sandık, sandığın içinde kırmızı fındık, sandığın içinde kırmızı fındık. Ayşe de bize geliyor sandık, Ayşe de bize geliyor sandık. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına. Ayşe'nin eline yakılmış da kınalar, Ayşe'nin eline yakılmış da kınalar. Ben nasıl edeyim Söyleyin ağalar, ben nasıl edeyim söyleyin ağalar. İki de gözüm durmadan kan ağlar, iki de gözüm durmadan kan ağlar. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına.
TRT İzmir Radyosu'ndan sunduğumuz programımız kaldığı yerden devam ediyor. TRT İzmir Radyosu'nda mahalli sanatçı olarak da görev yapan değerli kaynak kişimiz Hasan Avcı'nın müzik yolculuğunu kendisinden dinlemeye devam ediyoruz kıymetli dinleyenler.
80 yılında, 1980'de rahmetli Mazlum Nusret Kılıçkıran yayın şefimizdi. O beni kaydettirdi mahalli sanatçı sınavlarına.
TRT İzmir Radyosu'nda mahalli sanatçı olarak çalıştın.
İzmir Radyosu'na. Evet, oraya girdik. Sınavda başarılı olmuşuz. Bant yapma hakkı kazandım. İşte o zamandan beri halk müziğiyle uğraşayım ama dediğim gibi rahmetli İsmet Egel'in bende çok emeği vardır. İşte ondan beri kendi yöremin türkülerini çalıp söylüyoruz.
Çalıp söylüyorsun. Ne güzel.
Yani TRT'de bantlar yaptık. Ondan sonra bağlama kursu falan açtım. Biraz talebe de yetiştirdik. Konservatuvarda okuyanlar oldu. Şimdi müzik öğretmenliği yapanlar var. Yani bu konuda kendi yöreme hizmet ettiğimden dolayı kendimi mutlu addedeyim.
Evet. Şimdi yönümüzü yine Manisa'ya çeviriyoruz. TRT Müzik Dairesi Başkanlığı'nın derlediği, İsmet Egeli'nin notaya aldığı güzel türküyü kaynak kişimiz Hasan Avcı söylüyor. Hey buğdayım buğdayım, sereyim kurutayım, nazlı yarın dilini ben nasıl unutayım?
Hey budayım budayım, sereyim kurudayım, nazlı yarın dilini ben nasıl unutayım? Ellere hanım Ellere vay. Ben dayanamam dokunaklı dillere vay. Ellere hanım dudum, ellere vay. Ben dayanamam dokunaklı dillere vay. Kapıları sürgülü, siyah saçlar örgülü, benim sevdiğim güzel, anasından görgülü. Ellere hanım dudum, ellere vay. Ben dayanamam dokunaklı dillere vay. Ellere hanım dudum, ellere vay. Ben dayanamam dokunaklı dillere vay.
Sancaklı Yörükleri Horasan'dan Elbistan'a, oradan da Manisa'ya uzanan bir göç macerası yaşamışlardır. Oğuzların Bozok kolundan olan Sancaklı Yörüklerine Sancaklı adının verilmesi sonradan olmuştur. 1390 yılında Yıldırım Beyazıt Manisa'yı almış ve bundan sonra da Manisa Osmanlıların ilk vilayeti olmuştur. Daha sonra padişah adayları şehzadelere eğitim verilen yer haline gelen Manisa'da birçok şehzade yetişmiştir. Şehzade Mehmet de bunlardan biridir. Anadolu Birliği'nin henüz sağlanamamış olduğu dönemde Osmanlılar ile Anadolu'da varlığını sürdüren diğer beylikler arasında zaman zaman çatışmalar yaşanmıştır. Bu dönemde Sipil Dağı'nın eteklerindeki yörükler Şehzade Mehmet'in yanında yer almış, onun sancağını gittikleri her yere götürmüşlerdir. Bu davranışları ile devlete bağlılıklarını gösteren bu yörüklere Sipil Dağı'nın eteklerinde toprak verilmiş ve buraya yerleştirilmişlerdir. Kendilerine Osmanlı sancağının emanet edileceği anlamına gelen Sancaklı unvanı böylelikle verilmiştir. Sancaklı Bozköy, Sancaklı Çambel, Sancaklı İğdecik, Sütçüler, Damlacık, Akalan ve Ulucak, Sancaklı yörüklerinin yerleşik düzene geçildiğinde kurdukları köyler olmuştur. Bu tarihi bilgilerden sonra İsmet Egeli'nin derlediği, Hasan Avcı'nın kaynaklık ettiği Kına Türküsü'nü önce kaynak kişimiz Hasan Avcı'dan, ardından da Emine Akmeşe'den dinliyoruz.
Kurdular düğün taşını, kaynadırlar amanın imanım, acanım keşke kaşını. Kaynadırlar amanın imanım, acanım keşke kaşını. Kızlar gelin gidiyor, analar babalar amanın imanım, ediversin o canım yasını. Analar babalar amanın imanım, ediversin o canım yasını. Avluda alay kurusun, zurnalar çift çift, amanın imanım, acanım sazlar çalınsın. Zurnalar çift çift, amanın imanım, acanım sazlar çalınsın. Kızlar gelin gidiyor, analar babalar amanın imanım, acanım simsim ağlasın. Analar babalar amanın imanım, acanım simsim ağlasın.
Kurdular düğün taşını, kaynadırlar amanın imanım, açalım keşke kaşını. Kaynadırlar amanın imanım, açalım keşke kaşını.
Kızlar gelin gidiyor, analar babalar amanın imanım, edevesin acanım yasını. Analar babalar amanın imanım, edevesin acanım yasını. Avluda alay kurusu, zurnalar çift çift amanın imanım, acanım sazlar çalınsın. Zurnalar çift çift amanın imanım, acanım sazlar çalınsın. Kızlar gelin gidiyor, analar babalar amanın imanım, hadi desin acanım yasını. Analar babalar amanın imanım, acanım simsim ağlasın.
Mahalli sanatçımız Hasan Avcı, TRT İzmir Radyosu'nda uzun yıllar çalışan ve derlediği türkülerle tanınan merhum kabak kemane sanatçısı İsmet Egeli ile birlikte çalışmış, kendisiyle yol arkadaşlığı yapmıştır. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra Hasan Avcı'nın kaynaklık ettiği en bilinen Ateş Attım Samana, Bak Dumana Dumana türküsü hakkında önemli bilgileri yine Hasan Avcı'dan dinliyoruz.
Bunu o saz çalma günlerimizde orada işte gece antrenman yapardık. Dağlara koşu yapardık. Geldiğimizde bir futbolu seven bir yaşlı abimiz vardı, rahmetli Ali Akkoç diye. O bize süt pişirirdi. Balla sütü karıştırıp antrenmandan gelen futbolculara içirirdi. Orada türkü, ben de sazla o arkadaşları eğlendirirken orada bir Gımıldan kısmını yakaladım. Daha önceden dedemden duyuyordum da yani fazla bir üstüne gitmiyordum.
Anladım, evet.
Hep güncel parçalar, TRT'de neleri duyuyorsak, müzik piyasasında neleri duyuyorsak onları çalıp söylüyorduk.
Evet.
Oradan o türkünün üzerine gittim. Bir de TRT'yi işte bant yapma hakkını kazanınca o türküyü benden rahmetli İsmet'le beraber TRT'de çaldık, söyledik. O notaya aldı.
Bu bilgilerden sonra güzel türküyü önce kaynak kişimiz Hasan Avcı'dan, sonra da saygıdeğer sanatçımız Mustafa Özcan'dan dinliyor ve tekrar Sancaklı Bozköy'e gidiyoruz.
Ateş attım samana da bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gayfede koydum cezveye de yarim gitmiş gezmeye. Ta küçükten alıştım adı seni görmeye. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gayfede koydum fincana da selam söyle amcama. Amcam kızını vermese de turşu da kursun fincana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım gımıldanıver.
Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Kalk şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Gel şöyle nazlım gımıldanıver. Kahvede koydum cezveye, yarim gitmiş gezmeye. Ta küçükten alıştım güzelleri sevmeye. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Gel şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Kalk şöyle nazlım gımıldanıver. Kahvede koydum fincana, selam söyle amcama.
Amcam kızını vermese turşu da kursun fincana. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Kalk şöyle nazlım kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Gel şöyle nazlım kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Gel şöyle nazlım kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Kalk şöyle nazlım kımıldanıver.
Uzun yıllar İzmir'de müzikle uğraşan Hasan Avcı, emekli olup köyünde sakin bir yaşam sürmeye başlamıştır. Ayrıca kiraz bahçesiyle de ilgilenen kıymetli mahalli sanatçımız Hasan Avcı'ya Türk halk müziğine ve yörük kültürüne olan katkılarından dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Programımızı da yine kendisinden alınan bir türküyle sonlandırıyoruz kıymetli dinleyenler. Mustafa Özcan söylüyor.
Selendi'nin dombayları bakarda. Az mı oynadık da can Fadimem yollarda. Az mı oynadık da can Fadimem yollarda. Haydindi al gelin, bakıcı pul gelin, yemeni başta gezer, bilezik kolda gelin. Haydindi al gelin, bakıcı pul gelin, yemeni başta gezer, bilezik kolda gelin.
Alt yanından geçmeli. Can Fadime'mi de fincana koyup içmeli. Can Fadime'mi de fincana koyup içmeli. Haydindi allı gelin, babacı pullu gelin, yemeni başta gezer, bilezik kolda gelin. Haydindi allı gelin, babacı pullu gelin, yemeni başta gezer, bilezik kolda gelin.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Birbirinden güzel yörük havalarına ve Manisalı mahalli sanatçı Hasan Avcı'ya değindiğimiz programımızda siz değerli dinleyenlerimizle birlikte keyifli dakikalar geçirdiğimize inanıyor. Haftaya aynı gün ve saatte sizlerle tekrar birlikte olmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.
Yörük Havaları. Programı hazırlayan ve sunan Emrah Öz.